Herkese günaydın ve herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Heyecanlıyım, mutluyum, çok şükür. Yani uzun aradan sonra tekrardan YouTube'a döndüm. Biri çeyrek geçe e, okulda olmam lazım. Toplanacağız orada. O şekilde bakalım nasıl olacak. Umarım vlog çekmeme izin verirler. Zaten müzeye kadar vlog çekeceğim ben. Müzeye kadar vlog çekilecek. Ama tabii ki müze görevlileri izin verirse vlog devam edebilir. Ama orada güvenlik müvenlik izin vermezse o zaman maalesef ki vlog çekemeyeceğim. Bu vlog iptal olmuş olacak ama sıkıntı yok. Daha çekecek videolar var. O yüzden de bunu da çekerse iyi ama. Yani bunu da çekersek güzel olur. Önce küçük hazırlıklar yapacağız. Sonra kahvaltı yapacağız. Ondan sonra giyinip gideceğiz. Hadi bakalım. Güzel bir gün bizi bekliyor inşallah. Sonunda evden çıkabildim. Saat biri on geçiyor. on beş geçe okulda olmam lazım. beş dakikam kaldı. Otobüs bekliyorum. Tahmin ettiğim gibi geç kalmadım. Yani herkesin beni beklemesini istemezdim. Şimdi hocamı bekliyorum. Şimdi fark ettiğiniz üzere... Bir dakika, elim titriyor hala. Şimdi fark ettiğiniz üzere zaten okulun içindeyim. Özledin mi diye soracak olursanız sizce yani cevabı alta yazarım belki. Tekrar merhabalar. Maalesef maskeyi açamıyorum. Size küçük bir bilgilendirme yapmam lazım. Maalesef şu an içeri giremiyoruz. Milli Eğitim Bakanı da saat üç müydü üç buçuk gibi gelecekmiş. Onu bekleyeceğiz sanırım. Burada oturma alanları var. Biraz bekleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hazır sessiz bir yer bulmuşken söyleyeyim. Ee, az sonra Milli Eğitim Bakanı gelecek. Ondan sonra şimdi bize beyaz tişörtler verecek.
İkincisi, e, biz yabancı kaynaklardan da yararlandığımızı söyledik müzemizi oluştururken. İngiliz ve Fransız devlet arşivlerinden aldığımız belgeleri karşılıklı kiosklarda burada sizlere sergiliyoruz. Bir ikincisi, duvarda kol var ve üzerinde, üzerinde bir takım numaralar görüyoruz. Bunun manası da şu: İkinci Dünya Savaşı yıllarında Hitler, yani Nazi Almanyası Yahudilere ırkçı bir politika uygulamıştır. Kol bantları uygulaması. Aynısını sözde medeni Fransa burada bize, yani Antep halkına yapmıştır yaklaşık yirmi yıl önce. Tutuklu olan Müslümanlar ve Türkler bu kol bantları olmadan dışarıya çıkamıyorlardı. Numaralar var. E, numaralar çağrıldığında onlar gitmek zorundaydılar. Bu kalp atışları o vatandaşlarımızın yüreğini yüreğimizde hissettiğini gösteriyor. Bir ikincisi, bizim Fransızlara ve bütün dünyaya bir mesajımız var. Onların burada yaptığı bu zulme rağmen, müzemiz bir savaş müzesi olmasına rağmen biz her zaman barıştan yanayız mesajını burada bütün dünyaya veriyoruz. Aynı zamanda Antep halkı el ele verdiği zaman birlik ve beraberlik içerisinde birçok zorluğun üstesinden gelebilir diyoruz.